Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Erdoğan'ın İstanbul'dan yaptığı uyarılar bir kez daha Atina'da yankılandı. Gazeteler, Erdoğan'ın adalar konusuna dikkat çektiğini ve Tayfun füzesi hakkında konuştuğuna dair ayrıntıları öne çıkardı. Erdoğan'ın ifadeleri Yunan medyasında geniş yankı uyandırdı. C N N Yunanistan, Erdoğan'dan Miçotakis'e, yanlış bir şey yaparsan çılgın Türkler gelecek başlığına yer verdi. Haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'a ve ülkenin Başbakanı Miçotakis'e yönelik tehditlerde bulunduğu belirtildi ve Erdoğan'ın ilgili ifadeleri aktarıldı. Bak Miçotakis, gene sağda solda konuşuyorsun, şunu iyi bil, eğer bir yanlış yapmaya kalkarsan çılgın Türkler yürür bu bilesin. Ama akıllı uslu durursan bizim seninle işimiz yok. Erdoğan'ın adaların silahlandırılması konusunda Yunanistan'ı suçladığı, Atina'nın Lozan Antlaşması'na aykırı adımlar attığını söylediği kaydedildi. Kathimerini gazetesinin Erdoğan'dan yeni tehditler, adaları askerileştirirseniz hareketsiz mi kalacağız? Başlıklı haberinde de C N N ile aynı ifadeler kullanıldı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.